İyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Fahriye Karan ve Burak Özçivit ailesinin yepyeni paylaşımlarını sizler için tasarladık. Yeni bir video halinde oluşturduk. Videomuzu beğendiyseniz ve bu mutlu aşk dolu ailemizin yepyeni paylaşımlarının devamlı olarak gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, bol bol yorum yapıp düşüncenizi yorumlarda belirtmeyi ve bildirim butonlarını açmayı unutmayınız. Sevgili ve değerli izleyicilerimiz, güzeller güzel Fahriye Evcen ve Burak Özçivit aşkının en özel paylaşımlarını sizler için tasarladık. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, iyi seyirler.